Üç dört tane var. Var mı daha? Ramazan merhaba.
Merhaba. Hah. Merhaba ya merhaba kardeş.
Ateş yakma konusundaki tecrübelerini bu videoda almak istiyorum. Bilmiyorum kanalın kaçıncı videosu olacak ama bu konudaki engin tecrübelerini bize ve izleyicilerimize yansıtabilirsen hem ben hem izleyicilerim sanırım mutlu olur.
Önce emniyet. Her şeyden önce ateşin istem dışı yayılmasını engellemek için etrafını taş, toprak ne bulursanız kapatırsınız.
Önce onunla başlayalım. Bir etrafı kapatalım. Tabii yakacağımız ateşin büyüklüğüne göre işte çember olur ya da yarım çember şeklinde.
Sen şu an yarım çember mi yapacaksın?
Yani taş etrafta az. Rüzgarın aşağıdan estiğini hesaplarsak yukarıya yayılmasına karşı da biz yukarıda olacağız zaten. Aşağı sıçramalara karşı buradayız. Evet.
Biraz daha küçültsek çemberi.
O zaman ateşi rahat yakamazsın. Yani gece soğuk olacak. Ve rahat iş yapabilmemiz lazım. Bir de ıslak odunlar var. Islak odunları buralara dizip hani kuruması
O konuya ayrıca değineceğim. Yani ben kendi adıma daha önce kimsede görmedim o taktiği.
kurutmamız lazım. Yani,
Islanmış odunları toplayıp kuru odunları yaktıktan sonra ateşin etrafında,
yani kurutarak yakmak. Ya bir atasözü var zaten, hani kurunun yanında yaş da yanar hesabı. Kuru kurutur yakar.
yani biz sanırım son yedi sekiz kampımızda hiçbir şekilde kuru oduna denk gelemedik.
Ya bulduğumuz odunlar yeterli olmuyor zaten, kuru olanlar. Mecbur hani
Islak dediğimiz bu <clears throat> canlı ağaçlar değil. Kurumuş ama yağmurda ıslanmış ağaçlardan bahsediyoruz. Yanlış anlaşılmasın.
Şu şekilde.
Canlı ağaç kesmek hem ahlaken hem de doğa sevgisi olan bir insan bunu yapmaz.
Şöyle bir şey vardır. Tabii o da bizim için, ihtiyaç için kullanılmak için var.
Ama daha profesyonel yapılması lazım. İşte ormanların seyreltilmesi için kesim alanları, ihtiyaç için odun kesimleri oluyor da böyle herkes de kafasına göre kesmemeli. Bunların bir izne tabi olması gerekiyor. Evet.
Şimdi
Şimdi ateş yakmak için ne gerekir? Üç şey. Nedir? Bir, ısı. İki, oksijen. Üç, yanıcı madde.
ateş.
Ne yanacağı? Şimdi oksijen, çok şükür ormanın ortasındayız. Ee, ısıyı zaten ilk başta biz çakmak, kibrit, magnezyum taşı falan filan vereceğiz. Ve yanacak madde. Yanacak maddenin hızlı tutuşması lazım. Onun için de ne olması gerekiyor? Öncelikle kuru olması lazım. Ve yakarken küçükten başlarsanız, daha ince böyle daha e, küçük parçalardan yakmaya başlarsanız daha hızlı yanmaya başlar. Üstüne böyle kademe kademe daha kalın, daha kalın, daha kalın işte durumuna getirerek yakarsın ateşi. O yüzden çam iğneleri altı olabilir. Onun üzerine böyle ince dallar olabilir. Onun üzerine biraz daha kalın dallar. En sonunda böyle kütükleri falan atabilirsiniz. Yeter, kes. Kapattı.
Evet, e, ateş yakma hazırlığımız başladı. Odunların tamamını kestik. Ramazan şu an son hazırlıkları yapıyor. E, gördüğünüz gibi şurada ıslak olan odunları e, kurutma amacıyla yaktığımız ateşin etrafına dizdik şu şekilde, kontrollü bir biçimde. Evet Ramazan, söz sende buradan sonra.
Söz bende. Anlatmama gerek var mı? İzleyin, görün canım, ne yapayım.
Şuradaki odunları niye oraya koyduk?
Şöyle. Gece bol miktarda çiğ yaşı ve kırağı var yerde. Tarpın altına alma sebebim o nemden, ıslaklıktan korumak aslında. He, olası bir yağmura karşı da tarpın altında olması daha mantıklı.
Aynı şekilde e, sabah ateşi yakabilmek için, yani kahvaltı <laughs> hazırlıkları için yine e, çiğ ve kırağı e, yaşı almaması gerekiyor.
Yani. Daha hızlı yakabilmeniz için. Uğraşırsın. O da tat vermez. Dumanla. Daha az uğraşla daha çok iş. Bu arada ağırdan alıyorum ki ayağımın altını temizleyebileyim. Yani ateş etrafa sıçramasın. Odun parçalarını topluyorum ki.
Bir de şöyle kuru bir e, sanırım bu ardıç ağacı.
Aa.
E, ardıç yaprakları bulduk. Hızlı bir şekilde ateşi tut- tutuşturabilmek adına.
Ve çevredeki çöpler.
Onları da gördüğünüz gibi.
Yani yakmamamız gerekiyor bazılarını ama
Ve aynı zamanda şu anda biz daha bugün e, ilk ateşimizi yakıyoruz. Daha önce yakılmış bir yere yakıyoruz ateşi.
eh, onu söylemeyi unutmayalım. Farklı farklı yerlere gösterebilirsin. Böyle delik deşik etmişler.
Yani şöyle, şöyle biraz yakınlaştırayım ben buradan. Şöyle bir, iki, üç, dört, şöyle beş, altı, yedi, sekiz. Bu tarafta sekiz. Burada var şöyle dokuz. Şurada var şöyle on. Hemen şurada var bir tane de. O da bakın hemen şurada. O da on bir.
Sağda arkamda var beş altı tane ateş ya.
Yani evet, bir tane de hemen şurada var. Görebiliyorsunuz. E, toplam on iki tane ateş yakılmış ayrı ayrı. Şu anda e, bu çalılıkların arkasını görmüyorum ben tabii. E, yani burası da yaklaşık olarak bir elli metrekarelik bir alan. Bir tane de şurada varmış hemen arabamızın arkasında.
İki tane var orada.
Evet, hemen şurada da var bir tane. Yani to- toplamda e, on üç farklı yerde ateş yakılmış. Sadece bu yaklaşık elli metrekarelik bir alanda. Yani gerçekten müthiş. Yani biz genelde e, ya daha önce yakılmış bir yerde yakıyoruz ateşi ya da direkt ateş kutusu üzerinde işlemi gerçekleştiriyoruz. E, şu an saat kaç görebiliyor musun?
Altı buçuk.
Saat altı buçuk. E, havada güneş kayboldu, kararmak üzere. E, ateşi yakıp yemek hazırlıklarına başlayacağız. E, önce altına çevredeki kağıt atıklar ve pislikler, e, kuru ardıç pürü veya çam pürü de olur. Ve üzerine de ince odunları koyarak işlemi başlatacağız burada. Ramazan pek magnezyum çubuğuyla ateş yakmayı sevmiyor.
Şimdi gidip çantadan magnezyum çubuğumu çıkartayım. Hava karardı.
İşi hızlı yapmak istiyorum. Hoş bununla bile.
Şu an bin iki yüz rakımdayız. Ee, burada biraz daha böyle çiğ kırağı olayı erken başlıyor. O yüzden ateş yakmak da bazen zor olabiliyor.
Böyle olduğu gibi.
Yani bu videoda işte güvenli ateş yakmanın, işte odunları nasıl kurutabileceğinizi, ıslak ortamda nasıl ateş yakabileceğinizi, e, aktarmaya çalıştık. Son sözlerim varsa onları da alıp, e, ateş videosunu bitirelim.
Bu piknikçiler ve kampçılar genelde ve ateşleri düzgün söndürün abi. Yakarken tedbirli ve önlemlerini alarak yakın. Ve mutlaka söndürüp gidin. Mutlaka. Ondan sonra hani bizim kamp atabileceğimiz yerleri yakmayın.
Nasıl? E, suları yoksa nasıl söndürebilirler?
Yani basit. Dedim ya, üç tane ateş için gerekli şey var. Bir, ee, ısı. iki, yanacak madde. Üç, oksijen. Oksijenden mahrum bırakırsa, yani toprakla bile örtsen yanması sönecektir. Ve içindeki yanacak maddeyi uzaklaştırırsan yine aynı şekilde.
Toprak olabilir. E, ateşin güvenlik önlemi için etrafına dizmiş olduğumuz bu, e, taşlar olabilir. İkisini birlikte örterseniz daha garanti olur tabii ki. E, o şekilde ateşi söndürebilir ve alanı o şekilde terk edebilirsiniz. Ben de son sözü olarak doğayla kalın diyorum. E, güvenli ateş yakın. Ormanlarımızı yakmayın ve bizim gibi işte kampçıların, e, yani eğlenmek için, huzur bulmak için gittiği ormanları da lütfen yok etmeyin.